Seslenin birbirinize. Böyle şi, şi- sevimli hayvan isimleriyle. Ee, yani e, Havva
Aslanım benim falan gibi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bu bölümde Havvanur ve Murat boşandı mı? Arkadaşlar, Havvanur Murat'tan uzaklaştırma kararı almaya gitti ve uzaklaştırma kararı alıp çocukları Murat'a göstermeyecekti ve Songül Karlı Havvanur'a çok kızdı. Murat onların babası, ne demek çocukları babasına göstermemek? Havvanur kendine gel dedi. Havvanur ise adeta zaten Murat'tan çok sıkılmıştı. Çünkü Murat'ın ona yaptıklarını hazmedemiyor ve sürekli gözyaşları döküyordu. Murat ise ondan ayrılmanın yollarını arıyor ve sürekli de ondan boşanacağım, yani ben Havvanur'la dünya ahiret olmaz diyordu. Ve buna karşılık olarak Havvanur ise sen benim bundan sonra dünya ahiret kardeşimsin demişti. Ve Murat bu sözlere çok kızdı ve Havvanur o zaman boş ol, boş ol, boş ol demişti. Ve Havvanur gözyaşlarını tutamadan hüngür hüngür ağlamaya başladı. Murat bu sözleri Havvanur'a çok ağır gelmişti. Ama Havvanur'un sözleri de Murat'ı gerçekten yıkmıştı. Çünkü bundan sonra artık Havvanur'la olmazdı. Çünkü Havvanur asla Murat'a aşkım demiyor ve seni seviyorum bile demiyordu. Ve beş yıldır evde kavga vardı ve Murat artık kavgadan, gürültüden, sevgisizlikten çok sıkılmıştı. Çocuklar var ama biliyoruz çocuklar Murat'ın sadece oğlunu sevdiği ortaya çıktı ve sadece bana Kemal Esef'i ver dedi ve kız sende kalsın dedi ve Havvanur buna adeta çok sinir olmuştu. Ben hiçbir zaman çocuklarımı sana vermem. Sana yüzünü bile göstermeyeceğim. Sen şimdi git boşan, ben de, de İstanbul'a gelip o karşına oturacağım dedi. Murat ise çok sinirlendi. İstersen gel. Zaten yollar kapalı. üç hafta ben rahatım ve üç hafta sonra da ne olur ne olmaz bilmiyorum. Ama belki de büyük olasılıkla senden ayrılmış olurum dedi. Ve Havvanur oracıkta yine ağladı. Havvanur'un gözyaşları dinmiyordu. Çünkü Murat onu çok üzüyor ve sürekli senden boşanacağım ve çocukları alacağım diyordu. Murat'ın boşaması önemli değildi ama Havvanur çocukları asla vermeyi düşünmüyor ve yüzünü bile asla göstermek istemiyordu. Çünkü babaları onlara para göndermiyor. Havvanur haftalık bana beş bin lira verirsen çocukların yüzünü gösteririm ve benden boşanmana da izin veririm demişti. Ve Murat ise ben beyaz eşya ve mobilya aldım. Bu yüzden param yok. Ben sana haftalık beş bin lira değil bin lira bile gönderemem. Ve zaten biliyorsun şu anda işe girmeye kalksam beş bin lira bana haftalık para veriyorlar. Ve ben bu paranın hepsini sana verirsem ben ne yapacağım dedi. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin arkadaşlar.